Çok o kadar mesela metal falan yapsan atla seni böyle deniz gibi dolaştırsınlar ama nerede atlayayım şimdi? Kaptanla mı atlayayım? Bir araba heriften fena da atlıyorum falan. Yok da böyle bir şey. Şeyde atladım. Son Nalan'ı Kastamonu'nun. Çünkü seyirci çok yüksekti. Bir üniversite şenliğiydi. Gençler böyle çok kalabalıktı ve ateşliydiler yani. Hatta biz sahneye çıkmadan önce Emircan Emircan diye böyle bayağı inlettiler orayı. O da bizim için ilkti mesela o zaman. Kimse biz sahneden önce Emircan Emircan diye bağırmıyordu yani. Öyle bağırınca biz de çok sevindik, mutlu olduk, çıktık sahneye. Sahne o kadar yüksek geçmişti ki. Hep böyle şeyiz. Seyirci her şarkıya eşlik ediyor. Az dinlenen, yani o diğerlerine kıyasla az dinlenen şarkılarımızda da çok eşlik var.
Dedin ki atlayayım artık.
Çok mutlu, çok mutlusun yani. En son Nalan'ı söylüyorum. Daha yeni, Nalan yeni çıkmış. 2 ay falan olmuş çıkalı. Gümbür gümbür böyle herkes söylüyor. Son solosunda böyle artık şey var ya, konsere gelenler bilirler. Orada böyle bir takıldığımız yer var, böyle herkes şey yapıyor falan. Daha sert çalıyor falan. Nalan bitince bitişinde. O kısmında baktım tribün gibi zıplıyor herkes. Dedim şunların arasına girip ben de zıplasam ne güzel olur diye. Şöyle içkiden bir yudum aldım, döndüm. Başta dedim ki içkiden almadan önce atlasam mı dedim. Yok ya dedim sonra, atlama şimdi. Yani saçma olabilir yani. Hani, ne yapacağız şimdi, olabilir insanlar yani.
<laughs> Tutmasalar ya.
<laughs> Düşünsene ya, atlıyorsun şey kalıyorsun insanların arasında. Yok yok, öyle şeyde atlamadım.
Birinin kafasına düşüyorsun. Ha öyle atlama yok mu?
Dikey atlamazsın zaten. Nalan'da dikey atlanır mı canım <laughs> yani.
<laughs> Ben onu çok merak ediyorum.
Şey yatay atlamadım. Dikey şey çivileme.
He.
<laughs> Sahneden aşağı çivileme böyle atladım.
<laughs> Bir boşluk.
Aralarına düştüm. Onların böyle hep beraber birlik olup zıpladık yani. Birkaç zıpladık böyle bir 7-8 zıptan sonra <laughs> ben aralarından ayrıldım. Vallahi ne kimse beni parçaladı. Ne kimse kaşımı gözümü yardı. Beraber zıpladık. Çok tatlı bir kitleydi yani.
Biri böyle hafif elledi mi? Elle.
O konserde ellemedi.
He. <laughs>
Olur öyle şeyler olur.